Habibi hayati boshqachasan boshqacha. Habibi hayati sevmadi 100 yoshgacha. Habibi hayati boshqachasan boshqacha.
Evet arkadaşlar, merhaba. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün ben kendime özel olan lasuman paketimi aldım arkadaşlar. Sizinle beraber denemeye karar verdim. Bakalım bu yeni ürünler bu katalogumuzda 7. ayın, yani Temmuz ayının katalogunda çıkan yeni ürünlerimiz aşkım. Arkadaşlar. <laughs> Pardon, aşkım diye alışkandırım. Bir de şunları biz beraber deneyelim arkadaşlar. Bakalım benim şu andaki yüzümün hali bu. Nasıl etki verecek? Öncesi sonrası yapmak istiyorum. Gözaltı kremi, gece kremi, bir de serumu, bir de arkadaşlar gündüz kremi. Bunları deneyelim beraber arkadaşlar. Ben yüzümü yıkadım. Yüzünüzü yıkadıktan sonra arkadaşlar güzelce şöyle serumunu sürüyoruz önce. Bir fist, yani bir fist buraya, buraya 5 noktaya uyguluyoruz arkadaşlar. Şu yüzümüzde olan 5 noktaya uyguluyoruz. Şöyle masaj yapıyoruz. Şu göz altı kapaklarımıza değdirmiyoruz. Yalnız şu tarafına. Şöyle. Arkadaşlar bunu iyice şöyle arkaya doğru masaj olarak uyguluyorsunuz. Çünkü daha hani yüzünüz çekilsin. Her bir, yani sadece bu kremi değil, başka bir yani cilt bakım setlerini kullandığınız zaman şöyle masaj yaparak arkaya doğru şöyle. Bu iyice yedikten sonra, yüzünüz kuruduktan sonra şöyle arkadaşlar Benim şimdi şu anda yüzümde serum kalmadı. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak gece kremini, gözaltı kremini deneyeceğiz. Şunu şöyle gözümüzün altına koyacağız arkadaşlar. Pardon. Kremin daha yeni olduğu için, yeni ürün olduğu için bir de hangi krem olursa olsun çubukla kullanın. Çünkü bu edition'ı özel olarak hazırlıyorlar. Kremin tarkibi yani bozulmasın. Şöyle uyguluyoruz arkadaşlar göz altımıza. Ben bu arada ilk defa ben yüzüme cilt bakım şey yapıyorum. Normalde yapmıyorum yüzüme cilt bakım. Bakayım nasıl olacak. Deneyeyim bir güzel. Şöyle gözümüzün altına. Bunu da şöyle uyguluyoruz arkadaşlar şu kremleri şöyle gözümüzün altına. Buralarımız hafif olduğu için arkadaşlar o yüzden yani ayrı veriyor. Hani fark ettiyseniz fondötende de iki tane şey kullanıyoruz. Ona göre yani buraya değişik krem geliyor. Gözaltı kremi. Bunları da böyle arkadaşlar şuraya doğru. Evet şöyle alayım arkadaşlar. Şöyle masaj yaparak yediriyorsunuz kremleri böyle masaj yaparak ama daha güzel hani kırışıklıklar olsa düzeliyor. Normalde de başka cilt bakımlarda ne hangi krem olursa olsun hani yaptığınız zaman kullandığınız kremi şuraya doğru masaj yapın.
Ha, iyice yedi gözüm şu anda. Göz altımı kremini bitirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim gece olduğu için çekme videoyum. Gece kremini kullanmak istiyorum. Şöyle açayım. Şunu da kapatayım. İşim bitti zaten bunda. Evet. Şimdi gece kremini açıyorum arkadaşlar şöyle. Bunu da aynı şekilde 5 noktaya uyguluyoruz. Yüzümüzün 5 nokta olan yerine şöyle 1, 2, 3, 4, şöyle 5 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 noktaya koydum. Bunu da kapatayım hemen. Gördüğünüz gibi şöyle. Arkadaşlar yani bence güzel yani tavsiye ederim. Beraber kullanalım hatta. Ben şöyle yapmasam önce iyice her yere sürdükten sonra arkadaşlar şöyle bunu güzelce yediriyorsunuz. Aynı serum kullandık. Onu yedirdik ya böyle şöyle arkaya doğru. Şöyle yediriyoruz. Ay ne güzel iyi geliyor benim yüzüme, masaj yapıyorum. Kendim çok hoşuna gidiyor. <laughs> Şöyle iyice masaj yapıp yedirdikten sonra arkadaşlar 1-2 dakikanızı alır. Yani sıkıntı yok. 1-2 dakika yani güzelliğimiz için değer. Güzellik zaten ağır şeyler istiyor biliyorsunuz. Ruslarda bir tane laf var. Ben hani Moskova'da büyüdüğüm için красота требует жертва diyorlar bizde. O yüzden yapacak bir şey yok. Güzellik yani illaki zorluk ister. Şöyle yukarı doğru arkadaşlar. Hafif hafif.
Bu şekilde arkadaşlar güzelce masaj yaparak yedirin yüzünüzü. Güzel arkaya doğru ama şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizinle paylaşmak olduğum Lasuman Lider paketim, yeni ayın yeni ürünleri, liderler deneme amaçlı gönderiliyor bunlar. Aldım ve sizinle beraber denedim. Bakalım nasıl etki verecek. Hadi yine bir tane kutuda görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi biraz sonra bir tane video çekeceğim. Kutumu kapatıyorum. O videoda görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like basmayı unutmayın.